Dur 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 dur. Abi yanıyor araba yanıyor. Bak araba yanıyor. Araba yanıyor. İn in, in. araba yanıyor abla. Tamam. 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 Oo. Oh. Yangın tüpü var mı? Tüpü var mı? Abla motor ya, araba yanıyor. Kaçtı mı abi lan? Fark etmedik ki. Şey yaptım ya. bay bay Söndürdüm kral. Söndürdüm abi, söndürdüm. Şarj Abo. Açık mı? <laughs> Abla geçmiş olsun. mi de Evet. Abla yanıyor yanıyor. Abla, Abla sunuyor, yanıyor yanıyor. <laughs> Abi <teş> <gülüyor> almayın. <gülüyor>